Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skate Teacher oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar sadece 15 dakika süremiz var. Çünkü arkadaşlar 15 dakika, artık 15 dakika video çekmem lazım. Çünkü arkadaşlar 16 ya da 20 işte yarım saatlik video çekersem hesabı doğrulayın diyor. Ve ben de doğrulamak istemiyorum. O yüzden yani sıkıntı etmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, yaptım. Çok zaman olmasın diye yaptım. Dursun dursun. Oo, çok iyi yer. Çok iyi. Hadi otur bakalım.
Bitirdin mi?
<laughs>
Ne ara bitirdin?
Evet, yanımda Hüseyin'im var arkadaşlar.
Evet ama ben oynayamıyorum. Oynamıyorum.
Evet. Öyle.
İngilizce anlar mısın sen?
Arkadaşlar kediyi kurtarmamız lazım. Bak, cat diyor. Bak, kediyi kurtarmamız lazım. Evet arkadaşlar. Söz çıkarma. Şimdi işte buradan değil de buradan gitmemiz lazım. Bakalım. Sen bir spor salonuna gelme. O yeter. İn aşağı.
Allah Allah.
Allah'ım ya, nasıl görebiliyorsun? Hayır, nasıl görebiliyorsun onu anlamıyorum. Kedi, buldum seni.
Geliyor.
Buldum seni. Sakin ol. Sakin ol aslan. Sakin ol. Okey. İn aşağı sen be. İn. Çabuk in. Çabuk in. Allah kedi ya. İnsin şu aşağı. Aşağı, aşağı insin de aşağı. Konuşamadım. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Neyin kafasını yaşıyorsunuz lan siz?
Evet.
Neyin
Çabuk, çabuk. Lan bu değil mi?
Neyin kafası?
Çabuk gel, çabuk gel lan, gelsene.
Çabuk gel arkamıza. Kedi dur. Allah, kendimi gördüm orada. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Hızlı bir şekilde. Evet. Bu görevimizi yerine getirmiş bulunmaktayız. Kedi böyle tutarsan ben de yakalarım. Anladın mı?
Kötü öğretmen mi onun adı?
Yani. Evet.
Genel adı kötü öğretmen mi?
Evet. Tamam. <laughs> Biliyorum.
Ne yapacağım?
Evet. Pastaya okudum orada. Pastaya başka mum koyacağım.
Başka mumu koyunca ne olacak ki?
Havaya fişek gibi bir şey işte ya. Ne bileyim. Üste gitmem lazım benim. Neredesin lan? Orada. Kalk çabuk. Üste geliyorsan seni öldürürüm. Nereye gidiyorsun oğlum? Koş. Çabuk. Neredesin? Havuza mı gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Anlamadım ki. Yap sporunu. Aferin sana, kurban olsun. Şu ne lan, alır bunu. Bu ne? Kekim oldu çok şükür. Evet. Ne oldu? Resmen. Ben yakalandık ya son dakika. <laughs> Bir sefer yapacağım. Bir sefer yapacağım. Bir sefer yapacağım. Anlıyorum hadi ya. O yama yama yama. Sen yine spor yapmaya çıkacaksan benim için rahat. Hadi çık öğretmen ya, biraz kilolusun.
Ha bak burada. Sen bizi alıkoydun. Ben de seni alıkoyacağım. Lan oha oha, sen beni oradan nasıl görebiliyorsun onu anlamadım. Kapı kapı dolaştım. Sakın bir yere gel. Evet. Bir gitsin. Of, karşındaymış. Allah. Ya niye geri geliyorsun? Anlamıyorum. Nereye girdin sen? Kapının açık olduğunu biliyorum. Neredesin lan? Allah oradaymış. Bizi görmeden biz şöyle kaçalım. Değişik değişik yollar. Ben şöyle geçeyim. Seni izliyoruz. Yap şunu, in aşağı. Çabuk çabuk çabuk. Ya niye orada duruyorsun? Bak çıldıracağım ha. Çabuk çık. Görmesin beni. Biz şuradan vakit kaybetmeden çıksın. Evet. Çık. La bunun için mi dışarıya çıktın? Ay, çıldıracağım ya. Sakın mutfağa geliyorum deme. İyice çıldırırım. Geliyor demek mutfağa. Gel gel. Gel. Küçük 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 küçük. Gel gel. Çıldır çıldır. Geç mutfağa sen. Ben sana yapacağımı biliyorum. Yukarıya mı gidiyorsun? Git yukarıya çabuk. Lan onu değil, aç şunu aç şunu.
Lan oha oha oha, nasıl görüyorsun beni? Yanlışlıkla bir şey yapma. Gene takıldı ya. Çıldıracağım. Misafir istiyor muydun? Yumurta atma ne olur, gözünü seveyim. Atma yumurtayı. Atma. Görüşürüz. Evin oraya girince niye?
Eşek mi dedi? Lan eşek mi dedi?
<laughs> Hadi bir gitsin oraya ya. Şükür yarabbim. Evet. Bundan sonra kapatıyorum videoyu. Yeah. Abi gitti.
Biraz oyun alanına.
Hadi kutla. To you.
<laughs> Lo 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 lo.
<laughs> Çok iyiydi. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Öptüm.